Hepinize merhaba arkadaşlar, Hezrail kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Punch Wall oynayacağız. Bakalım başımıza neler gelecek görelim. Şimdi oyunun amacı şu: duvar yumruklayıp güçlenip daha sonra yerleri bitirmek. Ben bu oyunu birazcık oynadım, <laughs> gördüğünüz gibi 3 milyon gibi gücüm var. Bakın şimdi şöyle bir tane yumruk vurduk mu? Bak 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 bak, 33'e kadar gidiyor. Yani sağlamız bu oyunda. Şöyle vurduğunuzda isterseniz auto punch açayım, dur. Çok tıklama sesi gelmesin. 36 37. Gidiyor yani böyle. Yani oyunun mantığı bu şekilde. Güçleniyorsunuz, duvar kırıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Bu kadar basit. Oyuna da yeni bir şeyler gelmiş. Cadılar Bayramı olduğu için Cadılar Bayramı eventi falan gelmiş. Bakalım bir neler var. Bilmiyorum artık ne geldiğinde. Lucky Block falan bilmem neymiş bunlar ya. 500'e onu açabiliyormuşuz. 15 dakikada bir 15 tane veriyormuş. Aha bak. Aa bitirdik, 5 ver. Niye 5 ver lan? Dur dur. Lobi at. Heh, şimdi kaç paramız var? 1.42 milyar. Yeni yere geçeceğim bu arada. Hiç burada uğraşmayacağım. Luck Potion gelmiş. Şuradan sezon ödülü var mı? Beleş. Var mı bu şeyler? Yok gibi. Aha oy. Şunu çıkarsak var ya. Üf oğlum bayağıymış lan. Da yıldız nasıl alacağız? Sezon. He buradan. Bir dakika hocam. Yıldızı oradan alıyoruz. Bunu mu açıyoruz? 0 noktalık şanslarla. Oğlum kesin var ya onun içinde kötü bir şey vardır da. Neyse. Onu göstermedi. Aha çark geldi. Güzel. Çark çevirelim bakalım. Bu arada arkadaşlar açıklamada Discord sunucusu var. Oraya gelip yani orada Discord kanalı açtım. Instagram'a. Orada arkadaşlar açıklama Discord sunucusu var. Oraya gelip konuşabilirsiniz. Sohbet muhabbet edebilirsiniz. Gelmek isterseniz açıklamaya koymuşumdur. Instagram hesabımda koymuşumdur. Orada 3-5 tane kendi kafama göre paylaşıyorum. Beğendiğiniz olur, beğenmediğiniz olur. Takip ederseniz sevinirim. Şimdi burada başka ne yapabiliriz? Aa, pet gelmiş. Bakıyorum böyle etrafa da böyle burada başka alabileceğim bir şey yok herhalde. Aa çark var. Dur çarkı bir çevirelim bakalım. Atladım. Ne geldi? Oo güzel. Damage boost geldi. Luck boost geldi. Hadi lan OP pet'i ver. Oğlum OP pet'i ver. Aa, OP pet. Bak görmeden money boost. Luck boost. Ah, durduğu yere bak. Para, şans, şans. Oğlum kaç tane şans verdi? Şans verme bari. Lan oğlum çok işimize yaramıyor onlar. Ya Allah'ım ya Rabbim, verdiği şeylere bak. <gasps> Oha bizim petler neden böyle? Ben ne ara çıkardım bunları? <laughs> Arkadaşlar haberim olmadan güzel kasılmışız. <laughs> Ben ne zamandır girmediğimi hatırlamıyorum. Şöyle bir açalım yeni dünyayı. Hop geçtik. Güzel. Başka farklı oyunlar isterseniz böyle değişik değişik çekmeye çalışırım Roblox'ta. Bakalım şimdi 1.42 milyarımız var. Buradan yeni eldiven alabiliyor muyuz hocam? Hocam 3.72 milyar. Oha. Ne diyorsun ya? 1 milyara buradan bir tane pet açabiliyormuşuz. Dur, o kadar luck boost çıkardık. Bir tane basalım. Ver hocam şunu. Güzel. Hop ne çıkıyor? Ducky. Güzel, %8'lik çıkardık. Kaç veriyor? Ducky nerede? 652x. Üf, temiz. Şimdi bakalım. Buradan bir şey alamıyoruz galiba. Aynen. Pet Craft. Ha şunları birleştirelim bari. %100. Bu ne kadar güçleniyor ki? Çok güçlenmiyordur. 33'ten nereye kadar? 49.5. Dandik lan bu. Boş yere güçlendirmek bunu. Gerek Bird Pets Body. Yani arkadaşlar buradaki makinelerden gelişiyorsunuz. Sonra ascend yapıyorsunuz burada. Bizim kollar gelişik demiş mesela. Bir basalım burada. Böyle basalım. Auto train'i açtım. Tıklamayı da açtım. Şöyle bir basalım bakalım. Bastık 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 bastık. Aha güzel güzel hızlandık.
İyi iyi hocam. İyi iyi. Şu an basıyorum ama. 1 milyon galiba, bu 2 milyonda seviye atlarız diye düşünüyorum. Bakalım bir artık. Neyse. Buralara ben kasıp geliyorum hemen. Orada görüşürüz. Evet, geldik arkadaşlar. 2 milyon kastım hepsine. Bakın manyak makine gibi bir şeyiz ya. Şu sırta bak. Trapezlere bak. Şu trisepse bir bak. Bak yani mükemmel. Mükemmel. Hemen şimdi buradan bir yükseltelim kendimizi. Aha şimdi zayıfladık. Zargan olduk. <laughs> 2K kupa edindi. Oo oğlum bu çok sıkıntı lan. 529 milyon ne en baştan? Bu 174 milyon vuruyormuşuz. Bayağı güçlenmemiz lazım buralara geçmek için galiba. Aa, parayı da az verdi lan. Oğlum ben gider iki yerde para kazar gelirim o zaman. Ne saçma bir şeymiş bu. Neyse bakalım versin bir şeyler. Buradan da ödül ünlem çıkmış. Var mı hocam bizim alabileceğim bir şey? Görev mörev bakalım. Haftalık 100 yumurta aç diyor. Aslında ilk yerin yumurtalarını açabiliriz. Mantıklı olarak 40 XP veriyormuş. Ödüllere geldiğimizde de buraya 25 XP tamam. Neyse hemen öyle yapalım o zaman. Bir iki yere gidip yumurta kısmına görüşürüz. Evet geldik pet yerine. Burada auto hatch'i açık bırakacağım. Direkt bu 100 tane tamamlasın. Ondan sonra görüşürüz. Evet, görevi uzun bir süre sonra tamamladık. Tabi siz oraları görmeyeceksiniz. Neyse şimdi bakalım bu yıldızımızı alalım. Aldık. Burada arkadaşlar ben bir tane daha görev yaptım. Fakat normalde 55 XP olması gerekirken burada 30 XP gözüküyor. Bu yanlış mı? Anlamadım. Garip bir işler var burada ama. Neyse şimdi yıldızımızı aldık. Buradan açabiliyor muyuz bu yıldızı acaba? Heh, geldi. Bir tane tıkladım. 0 dedi. Lan dolandırıldık mı lan? Lan lan. Heh tamam. Gelmiş. Oo, %50 gücündeymiş. En güçlü petimiz her zaman %50 gücündeymiş. Hangisi geldi buradan? Bu mu geldi? X50 Train. Ulan en kötüsünü çıkart lan galiba. Hakikaten öyle. Neyse. Bu iyidir. Bunları açtığımızda açabilirsek tabi. İnşallah. Daha iyi çıkacak. Bakalım burayı temizleyelim gitmeden. Son bir kez. Hem yumurta açarız hem işimize gelir. Dur bakalım. Bas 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 bas. Bas oğlum bas oğlum. Son. Arkadaşlar bu arada değişik değişik kasılmalı oyunlar değil de böyle eğlenceli olan oyunlarda oynayabilirim. Yani hatta seri şeklinde Driving Empire videosu %100 gelir. Sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Sürekli oynayacağım oyunlar öyle olur muhtemelen, onu da söyleyeyim size. İşte bu oyunu çok isterseniz oynamaya devam ederim aynı şekilde kasılmaya. Sonuna gelmeye falan çalışırım. Fakat dediğim gibi biz free to play oyuncular olduğumuz için bir tık kasılmakta zorlanabiliyoruz. Robux yatırmadan. Sıkıntı olabiliyor. Neyse bakalım şimdi. Açtık. Teal geldi. Teal geldi. Teal geldi. Allah belanı. Lan Teal. Lan Teal. Neyse dur şuraya yumurta da. 1 milyar gelsin. Yeni bir tane daha açalım. Tamam yürü açıyor. Ulan Teal. Ulan Teal. Teal gel güzel tamam. Teal'ı şimdi birleştireceğim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Teal gel oğlum. İşte bu. Ne kadar oluyor? 258 2. Ulan hala güç alıyor. <laughs> Lan bir işe de yaramadı lan. Eat any food. 5 kere yemek geliyor. Da yemeği nereden yiyeceğiz? O var. Bakıyorum etrafı böyle. Yemek yiyebilecek bir yer var mı?
Yok gibi sanki. Bakıyorum bakıyorum. Yok, hakikaten yokmuş. Neyse. Biz birazcık daha kasılalım. Sonra orada görüşürüz. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi kastım 9 milyona kadar. Şöyle bir ascendimizi yapalım. Ascend dedik. Oy, tekrar biz arkadan olduk. Bu ne, bu çizgiler ne iş ya böyle? Bir garip olduk. Bakalım şimdi kaç vuracağız? 335 milyon. Yani arkadaşlar oyun bu şekilde. Kasılıyorsun, duvar yıkıyorsun, para kasıyorsun. Kasılıyorsun, duvar yıkıyorsun, para kasıyorsun. Pet alıyorsun, güçleniyorsun, pet alıyorsun, güçleniyorsun. Yani bu döngü içinde dünyalar değişse de oyunun mantığı aynı şekil. Sizi bir döngü içine sokuyor yani, devam ediyor. Oyunda yeni bir şey yok. Yani farklı yapabileceğiniz bir şey yok. Yani bu oyun devamı gelir mi hiç bilmiyorum. Bence gelmez. <laughs> Sanki ben çekmeyecekmişim gibi konuşuyorum ama bence gelmez diyorsam gelmez muhtemelen. Öyle diyeyim. Lobiye de basmadık, enayi gibi yürüdük ya. Şu an admin eventi varmış galiba. Oo, luck basmış admin. Ya bastın da yani hocam. Yani. Dur bakalım şöyle bir açalım. Teal çıkıyor. Luck bastım, luck potion'a bastım. Gene teal geldi. Bir tane Ducky çıktı sadece, iyi yani. Ne diyebilirim ki? Al, taktım. Ducky'leri taktık. Şimdi başka ne yapabiliriz? Başka yapabileceğimiz bir şey yok. Bugünlük video bu kadar olsun. Çıtırdan bunu da izlersiniz artık. Kısa oldu, kusura bakmayın. Başka türlü oyunlar gelmesini isterseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Haydi görüşürüz.